Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Abdullah Usta ile beraber benim aracın el freni ayarını yapacağız. El freni arkadaşlar çok yukarıda kavruyordu. El freni yukarıda kavruyorsa bu şekilde fren ayarının yapılması gerekiyor.
Ee, ben bir sanayiye gidiyorum.
Evet, şu an ayarını yapıyoruz ustam. Her iki tarafı da aynı işlem uygulanacak. Şu an bir tarafı yapalım.
Evet.
Bu sebebi nedir usta bunun?
El freni biraz gevşeme yapmış. Balataların yıprandığından dolayı güzel bir şekilde içerideki halatı boşandırıyoruz. Ondan sonra arkadan güzelce cırcır ayarından ayarlıyoruz. Ondan sonra geri kapatıyoruz.
Ha, yani çok şey yok.
Yok.
Evet. El freni yukarıda kavruyor işte. Yukarıda kavraması da ben istemiyorum. Normalde ilk takıldığı zaman da yaklaşık bir e, kaç beş altı bir kilometre sonra yapılması gerekiyor değil mi onun?
Tabii. Bir daha bir ayar ister.
İşte biz ayarını yaptırmamıştık. üç dört sene önce değiştirmiştik bunu. Kampanya yerine taktık.
Güzel bir şekilde ayarını yapıp kapatacağız onu.
Peki e, içeriden herhangi bir işlem yapacak mıyız?
Yok, içeriden bir işlem yapmayacağız. Çünkü ona göre ayarlama yapıyorum. Güzel bir şekilde ayarını tutturacağım. Ondan sonra tekerleri kapatıp bırakacağız.
Tamam. El freni ayarı önemli.
Ne çok sıkı olacak ne de çok gevşek olacak.
Çok sık olursa,
Çok sıkı olursa yolda sıkıntı yapar. Kampana şişer.
gevşek olursa
Gevşek olursa da gene el freni sıkıntılı olur yani.
he.
Şu anda çok güzel ayarı.
Evet, şu an or tekerlek rahat dönüyor. Bu biraz daha gevşek olan değil mi?
Bu biraz gevşek olanı.
Biraz daha gevşek bu. Şöyle aynı şey dedim, biraz daha hızlı dönüyor. Ya işte bunları yaptırmak gerekiyor. Yoksa rampada el freni çektiğin zaman araba en üst seviyeye kadar çekmek, çekmek zorunda kalıyorum. Çatır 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 çatır. Bakalım bu balta nasıl çıkacak hemen.
O sırada amortisörlerimiz de çürümeye başlamış arkadaşlar, baksanıza. Bunlar da morluya takmış. Ben çürüdüm be, amortisör çürümese ne olsun? Ne olsun? Öf.
Gördüğünüz gibi içindeki toz, balatanın tozu.
Balata tozu değil mi? Bildiğim badra yapmış ya.
Evet, bildiğimiz badra.
Of.
Bunu her yörede bilmezler bu badrayı. Sadece bizim yani Adana'da konuşurlar bu badra işini.
Ben de öğrenmiş oldum işte burada.
He.
Evet. Evet. Görüyorsun şunlara badra deniyor. Şu çeltiklere.
Evet, şu tornavidayı da göstereyim daha net görüksün. Şu çıkıntı kısımlar var ya.
Evet.
Balata burada sürttüğü için burayı yiyor zamanla. Burada da badra oluşuyor.
No, normalde taşlanması gerekiyor belli bir süre sonra.
Normalde taşlanması gerekiyor ama şu anda daha tam gerek yok, yok yani. Onu biz güzel zımparayla sıyırıyoruz.
Ya anladım.
Güzel bir şekilde yapıyoruz. Ondan sonra takıyoruz.
Evet. Taşlanması gerekiyor normalde. Zaten e, bir dahaki taşlamaya da herhalde şey olur. Kapaka değiş, şey de değişebilir kampana. E, zamanla eskiyor. Evet arkadaşlar şu an ötekisinin ayarı yapılıyor. Kampanayı temizledi ustam. O tam olarak ayar kısmı aşağıda değil mi orada? Aha yavaş yavaş bak ona tıkı tıkı dön döndürüyor şurayı.
Tabii cırcırı var burada.
Cırcırla döndür, cırcırı var.
Güzel bir şekilde.
Orayı sıkıyor.
Tabii. Sıkıyoruz, ondan sonra bırakıyoruz.
Hani gevşetiyor veya sıkıyor duruma göre. Şu an sıkılması gerekiyordu.
Daha şu anda bile gevşek yani.
Daha gevşetiyor. Ben de yakınlaştım uzaklaştım. O cırcırı gördünüz mü? Cırcırı çok yakından göstermedim. Buradan gösteremedim bir dakika. Şuradan şöyle alayım. Arkadaşlar şu kısım bak şu.
Şu.
Heh.
Şu kısım.
Şu cırcır, e, o cırcır takır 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 çeviriyor.
Şu cırcır. Evet.
Ondan sıkıştırıyor balatayı. Ya ileri ya geri alıyor değil mi? Açıyor.
Açıyor, balatayı açıyor. Hala gevşek.
İşte fren, frenler onu tutmuyor abi.
Bayağı gevşekmiş.
Çok yukarıda aç, açmak zorunda yani. Sonuna kadar çekiyor freni anca yakalıyor.
Ama şimdi ne olacak? Zalim bir fren olacak.
Hani heh, biraz sıkı kaldı bu sefer de.
Biraz sıktı.
Ben de yavaş yavaş aslında iş çözmeye başladım. Göre göre var ya. Sağ olsun ustaları da yaparken böyle izliyoruz. Bizler de bilgi sahibi oluyoruz. Sizler de izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Otomobil kırk dört bilgilendirir. Nasıl? Biraz sıkı mı sanki usta?
Çok zalim bir ayar oldu.
Zalim bir ayar oldu.
Abi. Tek sefer.
Bak ne inşallah sıkı değildir. Yavaş yavaş göre göre şey yapıyoruz işte. Fren balatasının ayarı önemli arkadaşlar. Normalde ilk şeyde altı bin veya on bin kilometre bandı da ayarlanması gerekiyor diye biliyorum ama yeni balatarda. Ben bu balatayı taktırdığımda ayar yaptırmamıştım. Ta ne zaman taktım tabii. Arka balatar uzun gidiyor. Önler gibi değil. Kampan olduğu için. Abdullah Usta da sağ olsun yardımcı oluyor. Şu an yavaş yavaş sıka sıka işlemimiz bitecek. Nasıl usta? on numara.
On numara.
Fren ayarı önemli arkadaşlar. Abdullah Usta eline koluna sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Arkadaşlar Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.